Herkese merhaba. Türkiye'nin reçelsiz tek kahvaltısı Keçi yine farklı bir mekanda. Neredeyiz? Muğla Milas Çökertme köyünde bölgenin en iyi köy kahvaltısı mekanındayız. Muhtar Çökertme'deyiz. Burada her şey organik, köyden, doğalından en iyisi sizlerle beraber. Bakalım muhtarda bir gün nasıl geçiyor? Beraber kahvaltı servisi hazırlayacağız. Hadi bakalım geçelim. Tamam, tarladan domates tamam, tarladan biber tamam da ben şimdi Faruk dedi ki bazlama almaya gideceğiz. Ben sandım ki fırına gideceğiz. <laughs> Abi o da yok. Biz geldik şimdi bir pembe teyze varmış, onun evine geldik. Bazlama burada çıkıyormuş. Burada her şey köylü teyzelerden geliyor. Bakkal market işi yok. Ben buna bir lokma da alabilir miyim? Göreceğiz bakalım.
Gımıldan gımıldanıver. Ah şöyle nazlım da gımıldanıver. Gımıldan gımıldan gımıldanıver. Ah şöyle nazlım da gımıldanıver.
Melek anneyle beraber ama çok kaytarıyor bak, ben yakalıyorum. Evet.